Hello kuzucuklar, bugün sizinle beraber 2019 TYT'den güzel bir soru çözelim. İlk önce soruyu okuyalım. İnternet üzerinde yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyormuş. Buna göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır? Şimdi fark edecek olursanız şıklar hep üslü gösterim biçiminde. O yüzden ben de işlemlerimi yaparken hep üslüye çevirmeye çalışacağım. Şimdi ilk önce başlayalım. 1 milyon yarışmacım var benim. 1 milyonu ben üslü gösterim olarak nasıl yazarım? 10 üzeri 6 şeklinde yazarım. Neden 10 üzeri 6 şeklinde yazdım? Benim kaç sıfırım var? 6. O yüzden 6'yı başa şuraya getirdim. Şimdi her turun sonunda 5'te 1'i eleniyormuş. Kaç turum var? 6 turum var. Her seferinde 4 bölü 5'i kalacak değil mi? Benden çünkü soru hep kalanı istiyor. O zaman dediğimi yazacak olursak 1 milyon yarışmacım vardı. Her turun sonunda 4 bölü 5'i kaldı. Kaç defa kaldı? 6 defa kaldı. 6 defa. O yüzden ben artık şu şekilde yazabilir miyim? 10 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 6 bölü 5 üzeri 6. Bundan sonrası full işlem yapacağız. Başka hiçbir şey yok. Şimdi üstler aynı, tabanlar farklı. O yüzden ben tabanları çarptım. 40 üzeri 6 bölü 5 üzeri 6 değil mi? Yine üstler aynı, tabanlar farklı. O zaman tabanları böldüm. 8 üzeri 6 oldu. 8 2'nin kübü. Bir de dışarıda 6'mız var. 2 üzeri bunlar da çarptım. 6 kere 3 18, yani 2 üzeri 18 cevabımız 5 şıkkı.